Kıymetli basın mensupları, hepinize e, günaydın. Bugün e, bir araya geldik. 23 yıldır kesintisiz devam eden film festivalimizin geçen sene aldığımız kararla Haziran ayına aldık. Daha önce Eylül ayında yapılıyordu biliyorsunuz. Eylül ayında olmasının bir takım handikapları vardı. Bunları açıklamıştık. Daha yoğun katılımın olması, <laughs> hava koşullarının Haziran ayında daha iyi olacağını düşünmemiz sebebiyle bu sene ilkini yapacağımız festivalimiz çok yoğun. Geçen sene dedik ki üç gün festival, üç günü de koşturmayla geçiyor. Bunu dört gün yapalım, biraz daha rahat rahat etkinliklere yetişebilelim. Fakat ben görüyorum ki bizim ekip yine festival programını doldurmuş. Çok yoğun bir programımız var, çok da güzel bir program var. Bu festivalin, uluslararası festivalin daha geniş kitlelere ulaşması şart artık. O kadar kapsamlı, o kadar büyük bir emek var ki eee festivalde. Safranbolu'nun tanıtımına çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum ben. O yüzden de çok kıymetli. Kesintisiz olarak pandemiye rağmen 23 yıldır devam ediyor olması çok önemli. O yüzden ben eee festival içeriğine geçmeden önce de bugüne kadar sürekliliğini hiç bozmadan getiren Tüm belediye başkanlarımıza, onların ekiplerine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da e, bu sene yine çok yoğun emekle çalışan, yoğun bir mesaiyle çalışan kendi ekibime, kültür müdürlüğüne, belediyede katkısı olan tüm personele de çok teşekkür ediyorum. İnanın bu hani dört günlük bir program ama geçmişi bu hazırlık o kadar... E, stresli ve yoğun geçiyor ki aylar öncesinden programa başlıyoruz. Çalışmalara başlıyoruz. Ve aynı zamanda da içinde bulunduğumuz ekonomik koşulları da düşünürsek çok da maliyetli e, ve belki de katkı e, almadan belediyenin yoğunlukla da belediyenin üstlendiği e, güzel bir program. Bunu da bilmenizi istiyorum. Hakikaten bu sene e, festivalin maliyeti 2 milyonu buldu arkadaşlar. Geçen senenin iki katına çıktı. Bu festivalde komitede e, tüm Safranbolu'daki sivil toplum örgütleri var. Odalar var. Onların katkılarını da yatsıyamayız tabii ki. Ancak bu e, senenin festival ortağı en önemli. Safranbolu Turizm İşletmeciler Derneği. Yeme, e, ana temamız biliyorsunuz. Kültürel miras ve korumacılık. Bu senenin yan teması da yerel mutfak. Biz yerel mutfak kısmını, yan tema e, sorumluluğunu Safranbolu Turizm İşletmeciler Derneği ile birlikte yürüttük. En büyük sorumluluğu e, ve işin yükünü onlar aldılar. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. E, çok da güzel bir program hazırladılar. Takip edip göreceksiniz. Festivalimizin ilk günü çarşamba 8 e, Haziran'da başlayacak. Saat 11'de meydanda çelenk sunumuyla. Aynı gün saat 12'de hem e, yan temamız yerel mutfağın başlangıcı olarak hem de sosyal tesisimizi Kasım ayında açtık ama bir açılış resmi bir açılış programı yapmamıştık. Resmi açılış programı da e, yapalım hem de yerel mutfağın yan temanın sunumlarını orada gerçekleştirelim diye saat 12'de de sosyal tesisin açılışını yapacağız. Sosyal tesis de Safranbolu'ya kazandırılmış en önemli mekanlardan bir tanesi. Bunu Bu konuda mütevazi olmayacağız ekibimiz ve biz. Çünkü gerçekten o bölge Aslanlar Bölgesi Kültür Merkezi ile birlikte sosyal tesisin de dahil olmasıyla bir cazibe merkezi oldu. Biliyorsunuz şu anda açık hava sinema etkinlikleri de başladı. Akşamları Safranbolu'nun sosyalleşme alanı o bölge. Gündüz de öyle ama akşamları daha yoğun bir şekilde sosyalleşme alanı. Sosyal tesisimizin de çok büyük katkısı var. Çok kaliteli, keyifli bir alan oldu. Oranın açılışını yapacağız. Oraya herkesi bekliyoruz, tüm Safranboluları. Sonrasında kültür merkezimize geçeceğiz. İki buçuktan başlayıp saat yedi buçuğa kadar, festival kortejine kadar Söyleşiler, sergi ve tiyatro gösterisi var ilk gün. Yedi buçukta da klasikleşmiş olan festival korteji. Buradan hareketle milli, misalki milli demokrasi meydanına geleceğiz. Buradaki konuşmaların ve gala film gösteriminin ardından saat dokuzda Konserimiz var. İlk günün konseri Manuş Baba konseri. Onu da keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. İkinci günde saat 1'de başlayacak programlarımız Tarihi Çarşı'da. O günün önemli bir açılışı da Tarihi Çarşı'daki asma altının restorasyon çalışmaları bitmişti. Restorasyon çalışmaları bitti ancak oranın da açılışını yapmadık. Özellikle festivale bıraktık. Yoğun bir katılım olsun daha fazla insanın da bilgisi olsun istedik. Oradaki cephe restorasyonu tamamlanan 23 tane tescilli yapımızın açılışını gerçekleştireceğiz. 3.30'da yine Leyla Dizdar Kültür Merkezi'ne gelip gösteriler, gösterim ve söyleşilere katılacağız. 5.30'da yine Tarihi Çarşı'ya gidip dans gösterileri izleyeceğiz. Saat 6'da da yine yerel mutfak temamızın bir gereği olarak saat 6'da, Yazıköy'de fırınlara keşkek konulacak. Yani keşkeğin konulma kısmını da bir ritüel haline getireceğiz. Sonra yine ikinci gün saat sekiz buçukta Misaki Milli Meydanı'nda Kolpa konseri var. Kolpa diye bir grubun konseri var. Dokuz buçukta Ulu Cami önüne gelip gece yürüyüşü, Safranbolu gece yürüyüşü yapılacak. Buradan son durağımız olan konser alanına geleceğiz. Eypio ben bilmiyorum APU'yu ama ben de sizlerle birlikte ilk kez izleyeceğim. Herhalde rapçi değil mi bu grup? Bir rap, rap grubu evet. Gençlere hitap ediyor aynen. Gençleri de unutmadım. İkinci günü de böyle bitiriyoruz. Görüyorsunuz yine dolu dolu. Üçüncü günümüzde saat 11'de keşkeği koymuştuk akşamdan. Saat 11'de keşkekleri çıkaracağız hep beraber. Fırından keşkekleri alıp orada keşkek yenilecek saat 2'de tarihi çarşıdaki Sakem binamızın önünde yerel mutfakla ilgili bir tanıtım yapılacak. Şeyi biliyorsunuz, Cinca'nın yanında belediye binası, belediyemize ait bir bina var. Orada Safranbolu'ya ait yöresel yemeklerin pişirildiği bir gösteri yapılacak. Yani bizim yemeklerimize dikkat çekmek anlamında. Orada da yine ikramlar yapılacak. Saat üç buçukta kültür merkezine geleceğiz. Yine kültür merkezinde söyleşilerimiz var. Beş buçuk ve sekiz buçuk arasında tarihi çarşıda yine dans gösterileri. Yerel mutfakla alakalı programlar çarşı bölgesinde. Aynı gün saat sekiz buçukta Leyla Dizler kültür merkezinde Hepimizin de ben çok sevdiğini düşündüğüm, mandra filozofu olarak da tanınan Müfit Can Saçıntı'nın gösterisi var, tek kişilik gösterisi var. Buna da çok yoğun ilgi var, biletleri herhalde iki günde bitti. Bir saatte, Bir saatte hatta bitmiş. Saat 9'da son konserimiz Fatma Turgut, model grubu olarak da çoğumuzun bildiği grubun sanatçısı Fatma Turgut'un konseriyle devam edecek ve üçüncü günü bitirmiş oluyoruz. Dördüncü günde son gün biz konser koymadık bu sefer farklı olarak. Genelde hep son gün bir konserle biter ama bizim son günümüz eee ödül töreniyle ve galayla bitecek. Son gün yedi buçukta Misaki Milli Meydanı'nda toplanıp bir doğa yürüyüşü yapacağız. Üçte en iyi korunan evin plaketini çakıp dörtte Cincihan'da söyleşi 5'te Kaz Dağlıoğlu Meydanı'nda yine dans gösterileri var. Saat 6'da Milli Demokrasi Meydanı'nda, misak Milli Demokrasi Meydanı'nda kitap lansmanı ve sergi. 7'de belgesel film ve fotoğraf yarışmalarımızın ödül töreni için Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde olacağız. Şimdi şeyi unuttum. Aslında kitabı getirecektim. Son gün saat 6'daki kitap lansmanı Safranbolu için çok önemli. Yani bunu çok geniş açıklamasını yapmayacağım ama bunu takip etmenizi özellikle istiyorum. Safranbolu için ve turizminin gelişmesi anlamında çok büyük katkı sağlayacağını düşündüğümüz yeni bir olay var Safranbolu adına. Yıllar önce 1800'lü yıllarda yaşamış, Safranbolu'da yaşamış İtalyan bir prensesin varlığını keşfettik arkadaşlar. Bu yapılan tarihsel araştırmalarda. Bu kadarını söyleyeyim ben. Onunla ilgili bir kitap hazırlandı. Şefik Dizdar'ın sponsorluğunda kitabı basımı tamamlandı. O son gün cumartesi günü bu kitabın ve şeyi var. Hem tanıtımı hem sergisi var. Kitapla ilgili sergi var. Hem de bu prensesin Safranbolu adına ne kadar önemli olduğuyla ilgili konuşmaları izleyeceğiniz bir program olacak. Bunu kaçırmamanızı istiyorum özellikle. Bundan sonra Safranbolu-Milano arasında yoğun bir e, geliş-gidiş olacak öyle görünüyor bu prenses sayesinde. Evet, bizim programımız böyle yine dolu çok e, dop dolu ve keyifli bir e, festival programı var. Ben teşekkür ediyorum. Festivale tüm Safranbolu halkını, Safranbolu ile tabii bölge halkını e, davet ediyorum. E, Safranbolunun e, özellikle de bizim e, Belediye olarak yoğun bir çabayla hazırladığımız programı kaçırmamalarını diliyorum.